15. yüzyıl. Rönesans'ın kalbi İtalya'da atıyor. Tarihin, sanatın yeniden yazdığı yıllar. Ve Floransa sokaklarında henüz 20'li yaşlarında bir genç göğe dalgın gözlerle bakıyor. Adı Leonardo. Soyadı bile değil henüz. Doğduğu kasabanın adıyla anılıyor. Da Vinci. Ama o sadece bir ressam değil. Elindeki fırçayla değil, zihnindeki evrenle çalışıyor. Küçük bir defter taşıyor yanında. Dışarıdan bakan biri onu yalnızca karalamalarla dolu sanabilir. Ama o sayfalarda zamanın bile henüz görmediği şeyler var. Spiral pervaneler, uçan makineler, zırhlı savaş araçları, dalgıç giysileri. Ve içlerinde öyle detaylı çizimler var ki bazıları ancak 20. yüzyılda gerçek oldu. Bazıları ise hala hayal bile edilemiyor. Leonardo çağının çok ötesindeydi ve sanki geleceği geçmişin içine gizliyordu. Daha elektrik bile bilinmezken onun çizimlerinde motor prensipleri vardı. Gök bilimi bilinmezken o yıldızların dansını analiz ediyordu. Peki nasıl? Nasıl olur da bir insan henüz var olmayan bir geleceği bu kadar net görebilir? Bu sadece üstün bir zekanın ürünü müydü? Yoksa çok daha fazlası mı? Leonardo'nun ardında bıraktığı en büyük eser ne bir tablo ne de bir heykeldi. Asıl mirası sessizce bir sandığın içinde yatıyordu. Not defterleri. Yaklaşık 7000 sayfalık bir külliyat. Ama bunlar sıradan yazılar değildi. Her satır bir sırrın taşındığı kapalı bir mesaj gibiydi. Ve en tuhafı da bu satırların ayna yazısıyla yazılmış olmasıydı. Soldan sağa değil, sağdan sola. Bir aynayla okunabilecek şekilde. Sanki yazılanlar yalnızca bakmasını bilen gözlere açılmak için yazılmıştı. Bazıları bunun Leonardo'nun solak olmasından kaynaklandığını söyler. Ama bazı teorisyenler bunun bilinçli bir şifreleme yöntemi olduğunu savunur. Zira içeriği sıradan değildi. Bu sayfalarda insan vücudunun iç yapısı, kalbin dört kapakçığı, beyindeki sinir yolları, dönemin çok ötesinde mühendislik prensipleri ve hatta yıldız hareketlerinin matematiksel çözümleri bile vardı.
Bazı çizimlerde modern çağın teknolojileri tasvir ediliyordu. Basınçla çalışan makineler, mekanik asansörler, dalış zırhları. Ve işte tam burada akıllara durgunluk veren bir ihtimal beliriyor. Ya Leonardo yalnızca bir dahi değil de zamanı kırmış bir yolcu muydu? Çünkü çizimleri yalnızca yaratıcı değil, aynı zamanda isabetli. Bilimin yüzyıllar sonra kanıtlayacağı pek çok şeyi o sadece kalemle anlatmıştı. Sanki biri ona fısıldamıştı. Leonardo bazen notlarının kenarına şunu yazardı. Bu bilgi bana ait değil ama bana verildi. Kim verdi? Nereden verdi? Bir defteri açıyorsun ve içinden henüz var olmayan bir çağın sesleri yükseliyor. Çizilmiş ama gerçekleşmemiş. Henüz adı bile konmamış. Ama çizgide can bulmuş icatlar. Leonardo'nun çizimleri sadece fikir değil, bir tür kehanet gibi. Gelin zamanın ötesinden gelen bu çizimlere birlikte bakalım. Yıl 1485. Göklerde kuşlar uçuyor ama insanlar hala yerde. Ve Leonardo bir dairenin ortasına spiral bir pervane yerleştiriyor. Kağıda dönerek yükselen bir makine çiziyor. Dönme prensibi. Bugün kullandığımız helikopterlerin birebir mantığıyla aynı. Ama bu 500 yıl önce. Uçmak henüz hayal bile değilken. Leonardo'nun zihninde bir uçuş planı vardı. Yuvarlak, kapalı bir gövde. Dört yanında top menfezleri ve iç kısmında dişlilerle çalışan bir hareket sistemi. Bu Leonardo'nun tasarladığı zırhlı savaş makinesi. Günümüz tanklarına inanılmaz derecede benziyor. Sadece görünüm değil, mühendislik mantığı da neredeyse birebir. Ama o çağda böyle bir araç yoktu. Barut yeni tanınmaya başlamıştı. Savaşlar hala kılıçla yapılıyordu. Leonardo ise geleceğin savaşlarını tasarlıyordu. Leonardo'nun çizdiği kalp çizimleri sadece sanat değil, birer bilimsel kayıt gibi. Kalp kapakçıklarının işlevi, kanın akış yönü ve beyin omurilik bağlantıları. Ancak 20. yüzyılda MR cihazlarıyla doğrulanılabilen detaylardı bunlar. Ama Leonardo bedeni bir makine gibi değil, bir evren gibi çözmeye çalıştı. Her kas, her damar. Onun için bir yıldız haritasıydı adeta.
Bazı defterlerinde garip spiral şekiller var. Düzenli, katman katman iç içe geçmiş daireler. İlk bakışta geometrik bir oyun gibi duruyor. Ama bugünün fizikçileri o desenleri görünce şunları söylüyor. Bunlar fraktal yapılar. Fraktal geometri. Doğanın, evrenin ve hatta çoklu evren teorisinin temelini oluşturan bir matematiksel dil. Leonardo bilmeden ya da belki tam da bilerek evrenin kendini nasıl tekrarladığını çizmeye çalışmıştı. Peki bu çizimler sadece olağanüstü bir sezginin ürünü müydü? Yoksa Leonardo zamanı yararak geleceği mi gördü? Her hayat kronolojik bir sıraya uyar. Doğar, büyür, yaşar. Ama Leonardo'nun hayatında sıraya uymayan boşluklar vardı. Bazı dönemlerde ne bir eser üretmiş, ne bir mektup yazmış, ne de bir kayıt bırakmıştı arkasında. Yıllarca süren bu sessizlik dönemleri tarihin belleğinde kara delikler gibi duruyor. Ve sonra birdenbire geri dönüyor Leonardo. Ama farklı. Çizimleri daha gelişmiş, fikirleri daha uç noktada. Tarihçiler bu dönemleri farklı yorumluyor. Kimi diyor ki gizli topluluklarla temas kurdu, bilgiyi oradan aldı. Ama bazıları daha ileri gidiyor. Bu zamanın dışında bir yolculuktu. Düşünsenize, bir insan tarihsel bir noktada kayboluyor ve geri döndüğünde geleceği çizebiliyor. Bu sadece bir tesadüf müydü? Yoksa Leonardo bildiğimiz tarihin dışına çıkarak başka bir zamanın bilgisini mi getirdi? Not defterinde sık sık şu cümleye rastlanır. Bu bilgi bana ait değil ama bana verildi. Verildi mi? Kim verdi? Gelecekteki biri mi? Yoksa Leonardo'nun bile tam anlayamadığı bir bilinç mi fısıldadı kulağına? Çünkü ortada çok net bir şey var. Onun çizdikleri bir gözlemden değil, bir görüşten doğmuş gibiydi. Bazı insanlar sadece yaşadıkları çağın insanı değildir. Onlar geleceği sezgileriyle değil, bilgileriyle çizer. Leonardo bazıları için yalnızca dahi bir gözlemciydi. Bir ressam, bir mucit, bir bilim tutkunu. Ama bazılarına göre o bir zaman yolcusuydu. Dönemin sınırlarını aşan biri. Belki de bir deneyim parçası, belki de insanlığın uyanış programında görevlendirilmiş biri. Çünkü onun çizimleri yalnızca akıl değil, zamanın ruhunu da yansıtıyordu.
Geleceği anlatmak için icatlara, formüllere ihtiyaç duymuyordu. Bir çizgi, bir spiral, bir nota. Yüzyıllar sonrasını anlatmaya yetiyordu ona. Ve bugün hala onun defterlerini her açtığımızda sanki biri fısıldıyor kulağımıza. Bak, göremediklerim burada. Peki bu sırlar gerçekten onun muydu? Yoksa gelecekteki başka bir benin geçmişe bıraktığı mesajlar mıydı? Leonardo sadece geçmişin değil, geleceğin de adamıydı. Ve belki de hala bir yerlerde bir zamanın içinde yürüyor.